Merhaba canlarım, güzel bir falla daha sizlerle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı e, unutmayın. E, iki kart düştü, onları ayrı yorumlayacağım başlarken e, yorumlayacağım. E, sevgili Başaklar, hemen e, açalım kartlarımızı, neler çıkacak size e, bakalım. Size de altın tarot geldi. Para altılısı, Joker kartı, şans dönüyor Nisan ayında. Başak burçları, değnek kraliçesi geldi. Burada kupa onlusu var. Şöyle gösterelim. Sevgili Başak Burcu, burada iki kart düşmüştü. Bu ay kartı ve kupa üçlüsü geldi. Sevgide söylenmeyen duygular, platonik aşıklar olabilir hayatınızda sevgili Başaklar. Gizli duygular var. Fakat e, para altılısı geldi. Maddi şans, maddi fırsat, joker kartı, şansınızın açık olduğunu e, ve müjdeli durumlar, neşeli, şakacı, güzel bir insanla tanışıp e, neşeli günler geçireceksiniz. Değnek kraliçesi var. Hayatınıza ateş grubu bir insan giriyor. Aşkla ilgili dileğiniz kabul oluyor sevgili Başak erkeği. Aşkı, sevgiyi buluyorsunuz gerçekten de. Hayal kırıklığına uğramışsınız, üzülmüşsünüz aşkta. Duygularınızı söyleyememişsiniz ama artık duyguları açılacak burada. Ee, siz de açacaksınız. Değnek ası geldi burada. Ee, ilerleme, bolluk, bereket gözüküyor size. Kılıç yedilisi e, açıkçası bir teklif, bir kendini arındırma, bir yere gitme, dinlenme var. E, ya da bir misafiriniz gelecek. Kupa ası var. Kupa ası da aşkı, sevgiyi bulma, güzelliklerle yarışma var burada. Kılıç üçlüsü bir ihanet, aldatma görmüş olabilirsiniz. Kule kartı var. Karar kartı, karar verme durumunuz olacak sevgili Başaklar. Kupa ikilisi gerçek aşk, gerçek sevgiyi buluyorsunuz. Kılıç kraliçesi hava grubu bir kadın geliyor hayatınıza. Kalbi boş olanlar aşkı buluyorsunuz. Hayatınıza hava grubu biri geliyor. Ee, diğeri de hayatınızdan çıkanlar varsa da e, değnek şövalyesi var. Değnek e, ası var. E, değnek kraliçesi var. Hayatınızdan çıkan insanın hayatınıza gelmesi var. Bunu da söyleyelim. E, bayanlara da e, su grubu bir erkek geliyor. Bunu da söyleyelim açıkçası. Dengeli ve ılımlı bir ilişki kuracaksınız. Kupa sekizlisi ilişkiniz iyiye gidecek. E, kader çarkı da kadersel birlikteliğiniz var bu insanla. Ermiş kartı <coughs> Kendi içinize dönüp ne istediğinize karar vereceksiniz sevgili Başaklar. Kılıç dörtlüsü dinlenme, ruhunu arındırma dediğim gibi ve ölüm kartı yeniden başlama, yeniden aşkı bulma, ateş grubu bir erkek e, geliyor hayatınıza, e, yeni bir erkek e, geliyor. E, hava grubu bir insanı hayatınızdan atıyor olabilirsiniz sevgili Başaklar. Ateş grubu birini alıyor olabilirsiniz. Güzel e, gelecek e, sevgili e, Başak Burcu kadını. Hava grubu varsa hayatınızdan çıkmış, o geri gelecek ama ateş grubu da hayatınıza girecek. Aşkı, sevgiyi buluyorsunuz. Gerçek aşk, gerçek sevgi geliyor. Bunu da söyleyelim. Hayal kırıklığına uğramışsınız. Ee, belki bir aldatılma olayı da yaşamışsınız ama e, artık kendinizi kurtarıyorsunuz. Bunu söyleyelim sevgili Başaklar. Hemen ara kartları çekelim. Ee, yenilenme, dinlenme geldi. Anka kuşu ve dönüşüm geldi. Ee, burada açıkçası e, ay kartını da açtık. Bunu da açtık. Sevgi kartımızı da açalım. Evet bakalım. Anka kuşu ve dönüşüp yanıp kun olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez. İlahi akışa, seni yaratana güvenirsen eskisinden daha çok mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor dedi. Yenilenme kartı geldi ikinci kartınızda. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla dedi. İletişim anahtardır dedi. İletişime geçin dedi. Geçmiş yaşam şifası var. Ee, geçmişinde barış onu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor dedi. Burada dini faktörler, aşk hayatınız, dini eğitiminiz, manevi yolunuz tarafından etkileniyor dedi. Sizleri de sevgiyle uğurluyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun, sevgi de olsun diyorum. E, mutlulukla kalın, hoşça kalın, şen kalın, sevgide kalın. Hepinizi seviyorum, hoşça kalın.